Herkese merhaba arkadaşlar. İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de çok iyiyim. Arkadaşlar bugün ben size bu beyaz menekşelerimi göstereceğim. Çok güzel açtılar. Bir de tohum tüpü oluşturmuş, onu göstereceğim. Bunu yeni aldım, onu göstereceğim. Şimdi önce tohum tüplerimi göstereyim size. Saksı değişimi yapacağız bugün. Yeni aldım menekşelerimin saksı değişimini yapacağım. Bugünkü videomuz da böyle olsun inşallah. Arkadaşlar şurada tohum tüpü var. Onu göstereyim. Şurada var bir tohum tüpü. Bunların oluşması çok uzun sürüyor ama şöyle inşallah iyi gösterebiliyorumdur. Çok uzun sürede bu tohum tüpleri olgunlaşıyor, ekim aşamasına geliyor ama ben sabırla bekleyeceğim. Bunu yeni aldım demiştim size. Bu ayrı camda duruyor. Bir iki ay bunu ayrı camda camın önünde tutacağım. Diğer menekşelerime hiç yaklaştırmayacağım. Söylemiştim hastalık gelir diye. Bunu da yeni aldım. Şimdi bunu nasıl suladığımı göstereyim size. Arkadaşlar yeni aldığım menekşeleri genelde ben böyle suluyorum. Tabağına su koyuyorum böyle. Tabağına su koyuyorum. Böyle suyu almasını fazla koymayın. Menekşede fazla su hiç işe yaramıyor. Size söyleyeyim. Şimdi diğer menekşeme geçeyim. Bunu yeni aldım. Daha önceki menekşemden bu yalın kat. Arkadaşlar çok güzel, e, hoşuma gitti. Hemen çiçekçiden aldım. Bunu artık böyle devam ettiririm ben de. E, yapraklarından üretip bir sürü menekşe elde ederim. Burada birkaç tane burada bebek menekşesi var yan taraflarında. Arkadaşlar bir de şunu söyleyeyim. Şurada küçük böyle yaprakları var ya, onları alın. Bu küçük yapraklarını alın. Çünkü enerjisini ona harcamasın. Şöyle işe yaramayan, şöyle göstereceğim size. Bunları, bunlara enerji harcıyorlar.
Çok güzel bir menekşem bu. İnşallah uzun ömürlü olur. Diğer beyaz menekşelerim gibi şey yaparak, ilave ederek üretirim. Arkadaşlar şimdi <clears throat> çok özür dilerim. <clears throat> Şimdi bu yeni aldığım menekşelerin saksı değişimini yapacağım. Bunlar trail bir menekşe. Önce değiştirecek olduklarımı göstereyim size. Bu çok güzel. Daha önce de vardı biliyorsunuz benim bu menekşemden. Şunun güzelliğine bir bakar mısınız? Ne kadar güzel renk olarak. Buradaki biraz solmuş. Şimdi bunların saksılarını değiştireceğim ben. Bunlar fitilli sulamada. Halil İbrahim Bey'den aldığım bir menekşe. Şöyle gördüğünüz gibi bu trail bir menekşe. Tabanından bir sürü çıkıyor. Önce saksısını hazırlayayım. Burada iki yüz doksan bir yazıyor. iki yüz doksan bir numaralı menekşe Halil İbrahim Bey'den aldığım. Ramazan dolayısıyla unutmuşuz video çekmeyi. Biraz zorlanıyorum. Arkadaşlar bunun kökünü şöyle keseceğim. Yenilemek için, menekşeyi yenilemek için şöyle keseceğim. Şu üzerindeki tuz tabakasını da alacağım biraz. Çok güzel gelişim gösterecek. İleriki günlerde inşallah gösteririm size de.
Arkadaşlar ben trail menekşeyi çok seviyorum. Onun için şu aralar hep trail menekşe siparişi verdim. Sağ olsun Halil İbrahim Bey de bunları gönderdi bana. Daha on beş gün olmadı bunları göndereli. Bir de sulamasını yapayım. Tarihlerini de atacağım. <clears throat> Fazla sulamaya gerek yok çünkü seraya koyacağım bunları. Şunun güzelliğine bakar mısınız, ne kadar güzel. Her tarafından çiçekler <clears throat> her tarafından çiçekler çıkıyor. Tirey menekşeleri biliyorsunuz. Şurada bir menekşem var, sarı menekşem. Şimdi bunun saksısını değiştireceğim. Sarı oluyor, daha sonra böyle bir renge dönüşüyor. Yine aynı şekilde diğer menekşeyi yaptığım gibi bunu da öyle yapacağım. Şu tuz tabakasını alacağım üzerine. Şurada kötü bir yaprağı var, onu alacağım. Şu menekşe yapraklarını hiç ziyan etmiyorum biliyorsun. Bu da çıktı ama şunu eker miyim onu bilmiyorum. Gayet canlı. Onları hiç ziyan etmek istemiyorum. Burada tarihler var ama bu eski bir tarih. Bunları çıkaracağım. Daha sonra tarihlerini atacağım ve seraya koyacağım onları.
Şu çiçeği bayağı bir ömrünü tamamlamış. Bunları dediğim gibi fazla bastırmadan arkadaşlar bunları seraya koyacağım. Tuttuğundan emin olduğu olana kadar bunlar serada duracak. Arkadaşlar şurada bir menekşem daha var. Onun da saksısını değiştirip videomu tamamlamak istiyorum. Yerim dar olunca böyle birini alıp birini koyuyorum böyle. Şu küçük yaprakları alıyorum gene. Buna bir büyük saksıya dikersem daha iyi olacağını düşünüyorum. Bakalım. Denemiş olacağım. Arkadaşlar beni izlediğiniz için ben size çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Çünkü kanalıma abone olmak ücretsiz. O yüzden sizin aboneliğinize ihtiyacım var. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.